Merhaba, bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğim. Çok yakın zamanda minik bir kedim olacak.
O diretir, o diretir.
Onun için birkaç ürün baktım. Ürünlerimin toplam fiyatı altı yüz yirmi üç T L arkadaşlar.
Önümüzü göremiyoruz ya. Korktum biliyor musun?
Hemen T L yapalım.
Korkuyorum yani.
T L.
Ne yaparım aldığım iki bin lirayla ben?
Kedi malzemeleri.
Dining derece.
Arkadaşlar hemen şu altına da kedi malzeme ma Z M. Bir dakika, yanlış yazdım arkadaşlar, pardon.
Abim de rahatladı. İnşallah sen de rahatlarsın.
Yanıma sırf kurşun kalem almışım.
Abim şey dedi bugün ama bana. Ne dedi?
üç T L K.
Üst düzeyi başlatırlar dedi.
Bir dakika arkadaşlar, bir saniye.
Dedi değil mi? Tabii.
Evet, bugün sizlerle birlikte minik bir liste yapacağım.
Tamam, on iki sekiz çalışacağız biz ay sonuna kadar.
Ee, gerçekten çok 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 heyecanlıyım.
Sonra bakacağız. Hı hı.
Başlayalım isterseniz arkadaşlar listemize.
Doldur doldur. Yetkilinin mi doldurması gerekiyormuş ona? Yok, sizin doldurmanız yeterli olur.
Evet, hemen öncelikle geliyorum.
Tamam.
Özel ihtiyaçlar ilk olarak. Tarak falan bakmadım. Biraz da onlara da bakacağım.
Tamam, sen onu doldur. on iki sekiz olarak doldur.
Öncelikle bu setten başlayalım.
Ben yarın uğrayacağım. Ben bavulunu Tamam canım. Bavulunu alayım. Gidin gidin
Pahalı
Tamam, halledelim de imzayı siz atın ama. Ben atmayayım öyle evraklara imza.
tuvalet
Tamam, Kadriye Hanım'ın bilgisi dahilinde, Kadriye Hanım'ın bilgisi var zaten.
kabı.
Onun bilgisi dahilinde on iki sekiz çalışacağız.
Kabı yazdım, pardon.
Zorunlu olmadığı için.
Taşıma çantası.
Tamam canım. Temmuz bire kadar böyleyiz.
E, alacağımız kediye bakın arkadaşlar böyle.
Sonra zaten şartlar değişecektir mutlaka. Tamam, yarın bu arada Sevda da gelecek, haberin olsun.
Taşıma çan
Niye? Evet.
çantası. Okey, bunu da yazdım. Kedi kumu arkadaşlar, ihtiyaç olan.
Tamam. Biliyorum.
Kedi kumu.
Aman off gününü mü değiştiriyorsun?
Tamam. Kumu. Kedi kumu. Ee, sonra arkadaşlar bu setin içinde şu an bulunanları yazacağım. Ee, <laughs>
Tamam canım, oldu. Yarın görüşürüz o zaman. Değil mi? Tamam canım, oldu.
Namazımı kılayım geleyim.
Hadi görüşürüz. Sağ ol canım. Bay bay. Bay bay.
Eşyalarım kalsın.
kedi
Şeyleri doğrayayım mı ben? Ne yapayım?
İncecik incecik doğra.
yata ya ya Bir dakika arkadaşlar, bir saniye, bir şey diyeceğim anneme. Evet arkadaşlar, ben şu ana kadar yazacağımı yazdım. Hemen size okuyorum. Yani birkaçını yazdım. Kapalı tuvalet kabı, taşıma çantası, kedi kumu, kedi yatağı. İçinde yatak var. Tırmalama tahtası.
Le tırmala tırma la ma ta ta
Makine niye kullandı? Konuşun acı.
ta ta sı. Tamam, tahtası. Ondan sonra mama kabı. Ma ma ve su kabı. Ee, zaten bu videoyu tabii ki de YouTube'da paylaşacağım arkadaşlar. Bu sefer top, beşli top oyuncağı. Li top oyuncağı oyuncağı C, hmm, e, arkadaşlar. Ondan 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 sonra e, top, normal top var. Top. Sonra e, şey mama, kuru mama. Kuru mama. Arkadaşlar sonra ıslak mama. Islak mama. Yani bu setin içinde bu kadar şey var arkadaşlar. Bu on beş tane bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir falan filan arkadaşlar. Ay arkadaşlar pardon.
Baksana şunun içine.
Sonra tırnak makası. Tırnak makası ve tarak. Tarak. Kedi. Kedi. Tamam arkadaşlar. Bu setteki e, şeyler bitti. E, sonunda yani Allah'ıma hele şükür bitirebildim. Evet, artık minik bir şekilde şu en altına sığdıralım. Taşıma çantası yazalım. Taşıma çantası. Okey. Bunu hemen teker teker yazmaya şu an hiç uğraşamayacağım.
Koşma diyor ya anne.
Seti yazacağım.
Koş koş. Ben onu şey görüyorum.
Arkadaşlar bu videomda bu kadardı. Ee, e, görüşmek üzere. Hoşça kalın.